Alın yazısı çünkü Birkan'ın bir talibi geldi.
Burada oturuyoruz.
Evet. Zaten çok fazla seninle ilgili telefon alıyoruz. Ama şimdi e, ilk talibin gelecek. Şule gelecek senin için. Böyle çok e, her şey bir anda oluyor ama her şeyde bir hayır vardır.
Ah, bir anda oluyor ama her şeyde bir hayır vardır derler.
Belki de bu tarif ettiğin insana uyuyordur Şule'nin vasıfları, karakteri. Onu da evet bakacağız, göreceğiz, tek yolu o.
Bakacağız, göreceğiz.
Hazırsan tekrar aramıza hoş geldin diyorum.
Hazırım. Hoş bulduk.
Paravanı kapattırıyorum ve alkışlarla Şule'yi davet edeceğim.
Tamam.
Paravan kapanırken Şule gelsin lütfen. Dedim çok cici bir hanım geldi. Çok cici bir kızımız geldi. Şule'cim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Heyecan var.
Heyecan fark ettim onu sarıldığımda sana.
Bayağı.
Olur, yavaş yavaş geçecek o. Birazcık kalsın tabii, o da güzel. Nereden geliyorsun Şule?
Antalya.
Ay ne güzeldir şimdi Antalya, hala denizde herkes.
Evet.
Neresinden Antalya'nın?
Konyaaltı.
Konyaaltı. Antalya'ya da selamlarımızı gönderelim. Birkan için buradasın.
Evet.
Evet, bekledin ve o da geldi.
Evet.
O zaman ben sizi biraz baş başa bırakayım. Ay böyle nefes nefese inanamazsın, çok heyecanlı.
Şule Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sesimi duyuyorsunuz değil mi?
Evet.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim. Siz nasılsınız?
İyi, çok şükür. İyi, iyi diyelim, iyi olsun yani. Hayat mücadelesi.
Öncelikle başınız sağ olsun.
Çok sağ ol, dostlar sağ olsun.
Sormak istediğiniz soru varsa.
Tabii ki vardır yani. Her insanın sormak istediği sorular vardır. Önemli olan cevabını almak. Yaşın kaç Şule?
yirmi.
yirmi mi?
Evet.
<laughs> Ufakmışsın bayağı. Senin ev- evlilikten beklentilerin nelerdir Şule?
Evlilikten beklentilerim öncelikle bana sahip çıkacak, sevgili, saygılı bir eş adayı arıyorum. Onun da sen olduğunu düşünüyorum.
Şöyle bir şey var. Şunu e, unutma. Hayat beğeniden ibaret değildir. Karşındaki insanı çok beğenebilirsin, yakışıklı ya da çok güzel bulabilirsin ama bazı huylar vardır, bazı karakterler vardır, insana uymaz, onu çirkinleştirir. Sen benim huyumu, karakterimi öğrendin. Az çok izlemişsindir buraya geldiğine göre. Benim yapıma, örf ve adetlerime uyacak mısın? Kendine güveniyor musun?
Güveniyorum. Güvenmesem zaten sana talip olmam.
Ailenle mi yaşıyorsun şöyle?
Evet.
Annem ve anneannenle.
Annem ve anneannemle. Annem de burada.
Öyle mi?
Kendisi beraber geldik.
Hoş gelmiş. Neredeyse arka tarafta hoş gelmiş o zaman.
Ben de hoş geldin diyeyim.
Şule, e, şimdi Birkan dedi de çok da ufakmış yaşında. yirmi yaşındasın fakat e, şimdi görünce şaşırdım.
Evet.
E, bu yaşına çok şey sığdırmışsın. Çok zor zamanların geçmiş.
Evet.
Ve e, on beş yaşında bir evlilik yapmışsın.
Evet.
Ve bir kız çocuğun var.
Evet.
Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim.
Kaç yaşında?
Dört.
Dört. Neden yaptın o çocuk yaşta evliliği?
Ailevi sebeplerimden dolayı, hani yaşadıklarımdan dolayı zaten ben babasız büyüdüm.
Neden?
Annemle benim babam ayrı.
Boşandılar.
Evet.
Ne zaman boşandılar?
Ben altı yaşındaydım.
Aa, çok küçükmüşsün. Sonra?
Sonra nasıl diyeyim, hani sevgi görmedim, ilgi görmediğim için hani öyle bir hata yaptım. Ama hatalarımdan da ders aldım. Ve yoluma bakıyorum, önüme bakıyorum.
Peki annen ve baban boşandıktan sonra ee, sen on iki yaşındayken yurda verilmişsin.
Evet.
Neden öyle bir şey oldu?
Annemin maddi gücü, manevi bakma gücü olmadığı için yurda verilmek zorunda kaldım. Kendisi çalışıyordu.
Hmm.
Bir sene kaldım yurtta.
Hmm.
Sonra zaten hemen annem geri aldı.
Hmm.
Öyle. Kusura bakmayın, biraz heyecanlıyım.
Yok canım, rica ederim. Babanla görüşüyor musun?
Görüşüyorum ama baba kız ilişkimiz yok.
Niye?
Nasıl diyeyim, hani onun yaptıkları, yaşattıkları ama gene de atamıyorum. O benim babam. Nasıl, ne zaman olsa ona sahip çıkarım. Buradan da onu çok seviyorum, öpüyorum. Öyle yani.
Kızın nerede?
Kızım babasıyla yaşıyor.
Aa, sizinle değil mi?
Hayır. Ama almayı düşünüyorum.
Ne zamandır görmüyorsun kızını?
İstanbul'a geldiğimde gördüm. Ayın yirmi yedi Ağustos'ta gördüm. Oh.
Ondan evvel görüyor muydun?
Hayır, ben Antalya'da yaşadığım için çok az.
O İstanbul'da.
Evet.
Çok az görüyordun. Hay Allah ya, gerçekten yani. İşte bazen gençlik hataları çok şeye mal olabiliyor ama tabii ki sen bilirsin yaşadıklarını.
Evet.
Biz ne desek boş. İlgi görmedim, sevgi görmedim, mutluluğu dışarıda aradım dedin.
Evet.
Ve de tabii ki on beş yaşında evlenince her şey yanlış gitmiş.
Hayır. Evet.
Ve kızın babasıyla yaşıyor. Kaç yaşındaydı kızın?
Hı hı. Dört.
Dört yaşında. Ah canım benim.
Birkan.
Duygusallandım bir an.
Ben de.
Film gibi bir hikayesi var hakikaten Şule'nin.
Hayat işte Zuhal abla zorlukları çıkartıyor.
Ya.
Alın yazısı denen bir şey var zaten hayatta. Her insan her zaman her şeyi yaşayabilir. Bazı insanlar sınav edilir dünyada. Şule de bu şekilde sınav ediliyor. Allah diyecek bir şey bulamıyorum Şule. Ama şöyle bir şey var. Ben bekarım biliyorsun değil mi?
Hı hı, biliyorum.
Hiç evlenmedim daha önce.
Evet. Takip ediyordum sizi.
Birinci evliliğinde <clears throat> sıkıntı yaşamışsın, belli ayrılmışsın.
Evet.
Yani ikinci evliliğin senin için aklındaki profil ne yani? Bir erkekten beklentin ne olabilir ikinci evliliğin için?
Sevgi, saygı, duruşunu bozmayacak, karakteri önemli benim için.
Saygı, sevginin içeriğini biraz anlatır mısın bana? Ne gibi sevgi, saygı?
Sevgi, bana sahip çıkması, baba sevgisi, yeri gel- geldiği zaman kardeş olacak, yeri geldiği zaman eş olacak. Öyle bir insan arıyorum. Onun da sen olduğunu düşünüyorum ben.
Anladım. Ne iş yapıyorsun?
Satış danışmanıyım ben.
Antalya'da mı?
Evet.
Anladım.
Annesi de gelmiş, döndü hanım. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Mikrofona doğru.
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Bizdeyiz. Biraz konuştuk siz yokken kızınızla.
Evet.
Evet, zor zamanlar yaşamışsınız siz de.
Çok. Ama çok şükür Rabbime.
Çok şükür.
Geçmişi bir tarafa bıraktık artık elimize.
Hı hı. Tabii ki hayat devam ediyor.
Hayırlısı olsun.
Birlikte yaşıyorsunuz şu an.
Tabii tabii.
Anneanne de sizde, sizin anne. Üç jenerasyon bir arada.
Anneanne de benim. Evet.
Birkan'la ilgili ne düşünüyorsunuz peki?
Ya ekrandan gördüğüm kadarıyla mütevazi, Anadolu erkeği derler ya bizde.
Erkek.
Yani o kadar. Pek bilgim yok yani.
Anladım. Heyecan.
Ama kızımı destekliyorum yani.
Destek.
Fikirlerine şimdi saygı duyuyorum.
Çok güzel.
Hı hı.
Çok güzel.
Şule çocuğun sende mi babasında mı?
Babasında.
Ne kadardır ona? Yani doğduğundan belli mi babasında yoksa belli bir dönem sende kaldı sonra mı babasına verdin?
Doğduğundan beri.
Anladım. Peki almayı düşünüyor musun yanına?
Evet. İstiyorum.
Şimdi şöyle bir şey var. Benim evleneceğim kadınla ben annemle babamla yaşayacağım diye söylemiştim.
Evet.
Aynı şekilde devam ediyor.
Bu hala geçerli mi?
Evet.
Bir süre onlarla yaşayacaksın.
Geçerli. Bir süre her zaman geçerlidir yani.
Tamam.
Sonuçta hani evliliktir bu. Sıkıntısı da olur. Her şey olur ama her şeyi göğüs gerebilir misin? Yani bir anda bitirir misin?
Evet.
Nasıl yani?
Hanıma da soruyorum.
Yani senin için yani her şey yaparım.
Öyle diyeyim.
Çok mu yoğun duyguların Birkan'a karşı?
Evet.
Neler hissediyorsun? Onu görünce ne geçiyor aklından, kalbinden?
Ya kalbim duracak gibi oluyor.
Ya şu anda da ona ramak kaldı Allah korusun.
Evet, çok heyecan. Evet.
Açacağım şimdi paravanı, ne yapacağız?
Ellerim, ellerim buz gibi oldu.
Aa, açacağız şimdi paravanı, hazır mısın?
Hazırım.
Açayım mı?
Hı hı.
Birkan çok heyecanlı.
Bir su verin ya, heyecanlı gelsin.
Bir su ister misin?
Ön... Yok, teşekkürler.
Yok peki. Açalım mı paravanı artık? Ah, dur, eyvah.
Gidin.
Açalım açalım yavaş yavaş. Hadi bir cesaret alkışı.
Hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hmm, hmm, güzel birisin. Annenle gelmişsin. Yalnız e, şöyle özür dileyerek söylüyorum. Tabii ki bu hayattır. İnsanlara ne olacağı, ne yapacağı belli olmaz. Ben bekar olduğum için hani kendime bekar birini arıyorum. Yani düşüncem o şekilde.
Tamam.
Yani kusura bakmazsan özür dileyerek söylüyorum.
Yok. Anladım.
Kararım olumsuz.
Şule, Birkan açıkladı kendi haklı mazeretini, sebebini zaten.
Hı hı.
Peki Birkan, tekrar aramıza hoş geldin.
Evet.
Şimdi tekrar görüşürüz Şule Hanım.
Seni alkışlarla locaya alıyorum. Geçebilirsin böyle.
Hoş geldiniz tekrar.
Merhaba.
Şule, sen de aramıza katılabilirsin.
Evet.
Bu büyük ailenin bir parçası olabilirsin. İster misin devam et?
Tabii. İsterim.
Peki sen de aramıza hoş geldin. Şule'yi de alkışlayalım.
Hoş bulduk.
Orada yerler var. Yavaşça basamaklara dikkat et.
Unut, sevme beni.